Mekke'nin fethi, sadece bir şehir zaferi değildi. Bu fetih, İslam devletinin Arap Yarımadası'nda artık büyük bir güç olduğunu ilan etti. Bu durum, Hevazin ve Sakif kabilelerinde korkuya yol açtı. Sıra bize geliyor, diye düşündüler. Liderleri Malik bin Avf, kabileleri toplayarak Huneyn Vadisi'nde pusulu bir tuzak kurdu. Amaçları, Müslümanları vadide şaşırtmak ve darmadağın etmekti. Peygamber Efendimiz, Mekke'de yeni Müslüman olan iki bin kişiyle birlikte, toplam on iki bin kişilik bir orduyla yola çıktı. Bu, o güne kadar kurulan en büyük İslam ordusuydu. Ancak sayı, zaferi garanti etmezdi. Sabaha karşı Huneyn geçidine girildiğinde pusudaki düşmanlar saldırdı. Oklar yağmur gibi yağdı, Müslümanlar şaşkına döndü. Birçok kişi kaçtı. Resulullah, yanında sadece birkaç kişiyle meydanda kaldı. Bu savaş, imanla nifakın birbirinden ayrıldığı bir turnusol oldu. Resulullah, beyaz katırının üzerinde yalnızken, amcası Abbas yüksek sesle çağrıda bulundu. Ey Bedir aslanları! Ey Akabe biatçıları! Neredesiniz? Bu ses, kaçanların kalbine yıldırım gibi indi. Kalpler titredi, gözler doldu. Kaçan Müslümanlar geri dönmeye başladı. Saçılmış ordu, tekrar toparlandı. Bu, sadece bir geri dönüş değil, sadakatin ayağa kalkışıydı. Resulullah bir avuç kum aldı, müşriklerin üzerine savurdu ve şöyle dua etti, yüzleri kara olsun. İşte o anda Allah, Tevbe suresinde belirttiği gibi müminlerin üzerine sükunet indirdi. Meleklerden oluşan görünmeyen ordularla destek gönderdi. O an, kalabalık değil, Allah'a teslimiyet kazandırdı. Savaş sonunda Hevazin ve Sakif dağıldı. Müslümanlar büyük ganimetler elde etti, yirmi iki bin deve, kırk bin koyun, dört bin okka gümüş ve altı bin esir. Malik bin Avf ise Taif'e kaçtı. Resulullah, ordusuyla Taif'i kuşattı. Mancınıklar getirildi, savaş zor geçti. Ancak kale düşmedi ve ordu Mekke'ye geri döndü. Ganimetler Rane'de toplandı. Fakat asıl imtihan şimdi başlıyordu. Ganimetler dağıtılırken yeni Müslüman olanlara fazla pay verildi. Bu, Ensar'ın kalbini kırdı. Resulullah kavmine döndü, dediler. Peygamber Efendimiz Ensar'ı topladı ve şöyle dedi, eğer isteseydiniz, sen kovulmuştun, biz seni barındırdık, diyebilirdiniz. Ama siz bunu demediniz. Herkes ganimetle dönerken siz Allah'ın Resulü ile dönmek istemez misiniz? Bu sözler Ensar'ı ağlattı. Biz, Resulullah'ın taksimine razıyız, dediler. Huneyn Savaşı, sadece bir savaş değil, imanla imtihanın adıdır. Sayılar değil, sadakat ve teslimiyet kazandırdı. İslam devleti, sadece kılıçla değil, basiretle, adaletle, ihlasla ve siyasi ferasetle yol aldı. Huneyn, zaferin değil, sadakatin adıdır. Eğer isteseydiniz, sen kovulmuştun, biz seni barındırdık, diyebilirdiniz. Ama siz bunu demediniz. Herkes ganimetle dönerken siz Allah'ın Resulü ile dönmek istemez misiniz? Bu sözler Ensar'ı ağlattı. Biz, Resulullah'ın taksimine razıyız, dediler.